Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla beraberiz. Bugün olasılık soru çözümün ikinci videosuyla karşınızdayım. Test Okul Çalışkan Yayınları'nın yine akıllı tahta uygulamalarından soruları çözeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzdaki sorularda daha çok olasılık hesabı olacak arkadaşlar. Onunla ilgili sorular olacak. Başlayalım birinci soruyla. Bir çemberin çevresi 2 pi r ve bir dairenin alanı pi r kare bağıntıları ile bulunur. Evet, bunu biliyoruz arkadaşlar. Bunu 7. sınıfta görmüştük. Yukarıdaki daire şeklindeki O merkezli hedef tahtasında O, A ve B noktaları aynı doğru üzerindedir. Doğrusaldır yani. Mavi dairenin yarıçapı OA karekök 20'ye eşitmiş. Yani burası karekök 20'ymiş. Peki karekök 20'ye ne demek arkadaşlar? 4 çarpı 5'ten 2 karekök 5'e eşittir değil mi? Ve en dıştaki büyük dairenin çevresi mavi dairenin çevresinin 3 bölü 2 katıdır. Bir kıyas var. Mavinin ne yapıyoruz? Çevresini buluyoruz öncelikle. Peki çevre formülümüz 2 çarpı pi çarpı r idi. 2 arkadaşlar pi verilmedi, verilmemiş katı dediği için o zaman yine pi'yi de 3'e alabiliriz arkadaşlar. Yani pi almam gerekiyor normalde ama daha böyle net bir şekilde soruyu çözelim. Pi yerine 3 yazacağım. Zaten birbirini götürecek. R arkadaşlar 2 karekök 5'ti. O zaman bizim çevremiz ne olacak? 2 kere 3 6. 6 kere 2 12. 12 karekök 5 olacak arkadaşlar. Yani santimetre. Çevre 1 diyelim hatta buna, mavinin çevresi. Peki mavi dairenin çevresinin 3 bölü 2 katına eşit olan ne? Bu en dıştaki çember arkadaşlar. En dıştaki dairenin çevresi. Şimdi o da arkadaşlar 12 kök 5'in 3 bölü 2 katı. O zaman 12 karekök 5'in çarpı diyorum 3 bölü 2'ye eşitliyorum. Peki bu neye eşit? Dıştaki büyük dairenin çevresine eşit. Ona da Ç2 diyelim. 2 ile 12'yi sadeleştirsem buradan 6 geldi. 6 kere 3 18 karekök 5'e eşit. Peki en dıştaki dairenin çevresine eşitse bu yine pi, hatta 2 çarpı pi çarpı r diyebilirim. Buna eşitleyebilirim. Buradan büyük dairenin yarıçapına ulaşacağım. Pi kaçtı? 3 almıştık. 2 kere 3 6 eder. Arkadaşlar 6R'ye eşit 18 karekök 5. 6'yı karşıya gönderirsem bölü olarak 18'i de düzeltiyorum. 6'yı gönderirsek arkadaşlar karşıya 18 6'ya bölersem 3 karekök 5'e eşit olacak. Yani dıştaki dairenin yarıçapı 3 kök 5'e eşit olacak. Peki içte 2 kök 5'lik bir kısmım vardı değil mi? O zaman şuraya da tamamı 3 kök 5 ise karekök 5 yazabilirim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın olasılığa geçtik tekrar. Buna göre hedef tahtasına isabet ettiği bilinen bir okun.
Kırmızı bölgeyi vurma olasılığı kaçtır? Yani bir ok atılıyor. Bu tahtayı isabet ettiğini ben biliyorum. Ve kırmızı alana düşme olasılığını sormuş. Bakın bu olasılık hesabında normalde biz olasılığı nasıl yapıyorduk? Olasılık eşittir istenen durum sayısı bölü tüm durum sayısı diyorduk değil mi? Ama bir alan varsa arkadaşlar istenen alan bölü tüm alan diyeceğiz arkadaşlar bu sefer. Olasılığımızı istenen alan bölü tüm alan. İstediği alan buradaki arkadaşlar buradaki turuncu renkli arkadaşlar arada kalan bu alan benim istediğim alan. Buraya düşmesini istiyorum. Olasılık o. Buranın alanını yani istenilen alan buradaki turuncu alan, tüm alanda tüm şeklin alanı olacak. Şimdi biz neyi biliyoruz? En dıştaki büyük dairenin çevresini biliyorum. Düzeltiyorum. Yarıçapını biliyorum. Buradan tüm alanı bir bulabiliriz arkadaşlar. Yani pi r kare formülünden pi kaçtı? 3'tü. 3 alabiliriz pi'yi. R'miz kaçtı? 3 kök 5'ti. Bunun karesini alacağız. 3 kök 5'in karesi alınacak. Hatta bu ifadeyi yukarıya yazalım arkadaşlar. Tüm alan eşittir 3. Pi'mizi 3 aldık. 3 karekök 5'in karesi de ne yapar? 3'ün karesi 9 yapar. Karekök 5'in karesi de yine 5 yapacağı için direkt 5 olarak yazdım. Tüm alan 9 kere 5 45. 45 ile de 3'ü çarparsak 135 santimetre kare. Bakın tüm alanı bulduk. Şimdi tüm alandan mavi bölgenin alanını çıkarırsam bu turuncu bölgenin alanını bulacağım. Şimdi mavi bölgenin alanı için arkadaşlar mavi alan diyelim. Tüm durum 135'ti. Bunu biliyoruz. Mavi bölgenin alanı ise pi r kare yine formülünden yapacağız. Pi 3'tü. R kare yani mavi bölgenin yarıçapı. 2 karekök 5'in karesi. Peki 3 çarpı 2 karekök 5'in karesi ne yapar? 2'nin karesi 4. Karekök 5'in karesi de 5 yapacak arkadaşlar. 3 kere 4 12. 5 ile çarpıldığı zaman 60. Yani 60 santimetre kare. Mavi bölgenin alanı 60 santimetre kare ise 135'ten arkadaşlar ne yapıyorum? 60'ı çıkarıyorum ve 75 santimetre kare kalıyor. Nereye? Turuncu bölgenin alanına. Şimdi olasılık eşittir. İstenen alan bölü tüm alandı değil mi? İstenen alan bölü tüm alan. Olasılık eşittir. İstenilen alan turuncu bölgenin alanı yani 75 santimetre kare bölü tüm alanda 135 santimetre kare olarak bulmuştuk arkadaşlar. Şimdi 75 bölü 135'i sadeleştireceğiz tabii ki de.
Olasılık eşittir. Bunları arkadaşlar 5'e bölersem öncelikle 75'i 5'e bölersek 15 yapacaktır. 135'i 5'e bölersek 27 mi yapıyor? Evet, 15 bölü 27. Ben bunu tekrardan 3 ile daha sadeleştirirsem arkadaşlar 15'i 3'e bölersek 5, 27'yi 3'e bölersek 9 edecektir. Yani 5 bölü 9 olacaktır olasılığı. Şöyle bir toparlayalım arkadaşlar. Biz ne yaptık önce? Mavinin yarıçapını biliyorum. Çevre kıyasından arkadaşlar en dıştaki büyük dairenin yarıçapına ulaştım. Bakın o da burada 3 kök 5 olarak bulundu. İlk başta bunu yaptık. Daha sonra olasılığa geçtik. Olasılık bir alanla ilgili olasılıksa istenilen alan bölü tüm alan formülüyle yapılır. İstenilen alan bakın buradaki turuncu bölge değil mi? Hatta kırmızı bölgeymiş, biz turuncu diyoruz. Kırmızı bölgenin alanını bulabilmemiz için tüm alandan mavi bölgenin alanını çıkaracağız. Şimdi tüm alanı biz 135 cm kare olarak bulduk. Peki mavi bölgenin alanını da 60 cm kare olarak bulduk. 135'ten de 60'ı çıkardığımız zaman 75 cm kare çıktı. Peki o kırmızı bölgenin alanıydı. Onu yukarıya yazıyoruz. İstenilen çünkü o 75 cm kare bölü tüm alanımız da zaten 135 cm kareydi. 75'i 135'e oranladık. Olasılığımız 75 bölü 135. Peki şıklarda yok. Sadeleştirme yapabiliriz. Bunları arkadaşlar öncelikle 5 ile sadeleştirdik. 15 bölü 27. Daha sonra 3 ile sadeleştirdik. 5 bölü 9 sonucuna ulaştık. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıda yanlarında açıklaması verilen kart desteleri birbirine eş kartlardan oluşmuştur. Tüm destelerdeki kartlar bir torbaya atılarak bir kart seçilecektir. Peki, şimdi bir bakalım arkadaşlar. Birinci kart destesi 14 punto büyüklüğünde alfabemizin tüm harfleri olacak. İkinci kart destesinde 10 punto büyüklüğünde alfabemizdeki tüm sesli harfler. Yani A, E, I, I, O, Ö ve U, Ü, O. Yani toplam 8 tane o zaman burada kart olacak arkadaşlar. Alfabemizdeki tüm sesli harfler 8 tane çünkü. Birinci kartta tüm harfler olacağı için 29 tane harfim var. Ama 14 punto büyüklüğünde. Üçüncü kartta da arkadaşlar 8 punto büyüklüğündeki alfabemizdeki tüm sessiz harfler. Yani 29 harften 8'i çıkardığım zaman 21 tane burada harf var demektir. Peki devam edelim. Seçilen kartta A harfinin yazma olası durum sayısı X olduğuna göre A harfinin yazma olası durum sayısı birinci kart destesinde bir tane A'mız var arkadaşlar. Değil mi? İkinci kart destemizde de yine bir tane A olacağına göre o zaman 2 edecektir. Yani X sayısını 2 olarak bulmuş olduk. Güzel. 8 puntoluk olduğuna göre demiş. 8 puntoluk bir harf yazma olası durum sayısı Sayısının x cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Evet arkadaşlar, 8 puntoluk bir harf yazma olası durum sayımız zaten 21 tane olduğu için 21'de 21'i biz x ile yani 2 ile nasıl ifade edebiliriz? Bakalım. 2 kere 5 10 arkadaşlar. 10 15 daha 25 burası gitti. 2 kere 10 20 bu da gitti. 2 kere 10 20 1 daha 21 eder. Yani C olacak arkadaşlar. 10 x artı 1. Burada da arkadaşlar x'i 2 olduğu için 2 ile 18'i toplarsam 20 olacaktır. Yani ne yapıyorum? Cevabını C olduğunu buluyorum arkadaşlar. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki kartların ön yüzlerinde yazan kareköklü sayıların en yakın olduğu doğal sayı bulunup kartın rengine göre bulunan doğal sayı kadar top altlarındaki kutulara konulacaktır demiş. Tamam. Örneğin kök 18'in yakın olduğu doğal sayı 4 olduğundan birinci kutuya 4 adet mavi top konulacaktır diyor. Yani kareköklü sayının en yakın olduğu doğal sayı ne kadarsa o sayı kadar o renkten top atılacak. Yani top konulacaktır diyor ama yani kart konulacak sanırım. Buna göre birinci kutudan rastgele seçilen bir topun sarı olmama olasılığı ile ikinci kutudan rastgele seçilen bir topun kırmızı olmama olasılığının toplamı kaç olur diye sormuş. Bakın burada karekök 81, yani direkt bu 9'a eşit, 9 tane en yakın olduğu doğal sayı 9, yani 9'un hatta kendisi. Kırmızı karekök 121'e çok yakın arkadaşlar. O da 11 adet kırmızı atılıyor birinci kutuya. Yine burada 324, 18 tane sarı top atılacak kutuya. Yani karekök 324'e çok yakın gördüğünüz gibi. Buradaki mavi topta 25'e yakın, yani 5'e yakın 5 adet. Bu da karekök 256'ya yakın olduğu için 16 tane atılacak. <clears throat> Bu da 289'a yakın 17 tane sarı top atılacak. İkinci kutuya atılacaklar belli. Birinci kutuya atılacaklar belli. Bakın şimdi şuradan direkt devam edelim. Bakın buna göre birinci kutudan rastgele seçilen bir topun sarı olmama olasılığı. Bakın olumsuz durumda ne yapıyorduk? Sarı olma olasılığını buluyorduk. Birden çıkarıyorduk değil mi? Sarı olma olasılığı arkadaşlar 18 bölü toplam sayımız 11, 9 daha 20, 18 daha 38. Bakın sarı olma olasılığı buysa birden çıkarırsam arkadaşlar 1 kere 38 38, 18'i çıkardığım zaman 20 bölü 38 kalacaktır. Yani sarı olmama olasılığı. Şöyle yanında çarpı atalım. İkinci kutudan rastgele seçilen bir topun kırmızı olmama olasılığının toplamını soruyor. Önce kırmızı olma olasılığını buluyoruz. Yani kırmızı olma olasılığı da arkadaşlar 16 bölü topladığım zaman yine 16 bölü 38 olacak. Birden çıkarıyorum arkadaşlar. Eşittir. 1 kere 38 38. 38'den 16'yı çıkardığım zaman 22 kalır. 22 bölü 38 olacak. Bu da kırmızı olmama olasılığını bulmuş oldum arkadaşlar. Peki bize neyi soruyor? 20 bölü 38 ile 22 bölü 38'in toplamını soruyor. 20, 22 daha ne yapacak? 42 yapacak. 42 bölü 38 var mı şıklarda yok. Sadeleştiriyoruz. 2'ye bölersem 21, 2'ye bölersem 19 olacak. 21 bölü 19 yani cevabımız A olacak. Burada şuna da değinelim. Şimdi bir topun demiş birinci kutudan rastgele seçilen bir topun sarı olmama olasılığı arkadaşlar bakın kırmızı ve mavi olma olasılığına eşit olacağı için sarı olmama olasılıklarında biz direkt diğer ikisini toplayabiliriz. Yani 9, 11 daha 20 yapar. 20 bölü 38'i soruyor demektir. Bakın doğrudan bulabiliriz birden çıkarmak yerine. Tamam, burada da arkadaşlar kırmızı olmama olasılığını sormuş. Yani mavi ve sarı olma olasılığını biz bulursak kırmızı olmama olasılığını bulabiliriz. 5, 17 daha ne yapar? 22 yapar. 22 bölü 38. Bakın direkt mavi ve sarı olma olasılığı 20 bölü 38. Yani kırmızı olmama olasılığını bu sefer doğrudan bulmuş oluyoruz. Zaten biz de 22 bölü 38 bulmuştuk. Evet. Dördüncü soruyla devam edelim. Bir otoparktaki araçların plakalarının birler basamağına bakılmış ve aşağıdaki tablo elde edilmiştir diyor. Buna göre bu otoparktan rastgele seçilen bir aracın plakasının çift sayı olma olasılığı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi toplam araç sayısını yine olasılık neydi? İstenilen durum bölü tüm durumdu. Toplam araç sayısını tüm duruma yazacağız. Toplam arkadaşlar benim burayı toplayacak olursak 13, 27, 5 daha 32, 66 mı yapıyor? Evet. 60, 56 yapıyor. Yani tüm 56 tane aracım varmış benim otoparkımda. Bunlardan çift sayı olma olasılığı, istenilen durum çift sayı olma olasılığı arkadaşlar. Yani birler basamağı 4 olanlar alacağız, çift oluyor. Birler basamağı 8 olanlar alacağız, onlar da çift oluyor. Yani 13 artı 5 18 olacak. Yani 18 bölü 56 olacak. Var mı şıklarda yine yok. Sadeleştiriyoruz. 2'ye bölersek 9 ve 2'ye bölersek 28, yani 9 bölü 28 olarak olasılığını hesaplamış oluyorum arkadaşlar. Evet, 5. soru. 5. soruya baktığımızda bir doğal sayının rakamlarının kareleri toplanarak yeni bir sayı elde edilir ve her yeni sayı için aynı işlem uygulanarak sonuçta bir sayısına ulaşılırsa bu doğal sayıya mutlu sayı denir diyor. Evet, örneğin 7 sayısını inceleyelim. <clears throat> 7'nin karesi 49. 4'ün karesi artı 9'un karesi 97. Sonra bulduğumuz sayının bakın tekrar rakamlarının kareleri alıyor, toplanıyor. Yine tek tek ayrı ayrı karelere alınıyor. 10 oluyor. 10 da 1 ve 0 olduğu için, o da 1'e eşit olduğu için 7 mutlu bir sayıymış arkadaşlar. Güzel. Yukarıdaki kapılardan giriş kartı numaralarına göre giriş yapılabilmektedir. Birinci kapıdan sadece mutlu sayılar girebilir. İkinci sayıdan sadece doğal sayılar girebilir. Üçüncü sayıda kapıdan sadece 4'ün kuvveti olan sayılar girebilir demiş. Dördüncü kapıdan da sadece asal sayılar girebilir bilgisi verilmiş. Arzu Hanım'ın giriş kartındaki numara 32 olduğuna göre rastgele seçtiği bir kapıdan girme olasılığı kaçtır? Şimdi olasılıkta toplam 4 tane kapım var. Yani paydasının 4 olması gerekiyor arkadaşlar. Peki 32 hangi kapılardan girecek? Ve ikinci kapı sadece doğal sayı olduğu için buradan girebilir arkadaşlar. 4'ün kuvveti mi 32? Hayır. Üçüncü kapıdan giremez. Dördüncü kapıdan da sadece asal sayılar girecektir. Buradan da giremez. Ve birinci kapı kaldı. Onu da kontrol edelim. Sadece mutlu sayılar girebilir demiş. Yani biz 32'nin mutlu sayı olup olmadığını bir kontrol edelim. Ne yapıyormuşuz? 3'ün ve 2'nin karelerini alacağız öncelikle arkadaşlar. 3'ün karesi artı 2'nin karesi. Evet, eşittir. 3'ün karesi 9. 2'nin karesi de arkadaşlar 4 edecektir. Bunları topladığımız zaman da 13 edecektir. Bu arada bu soruyla ilgili arkadaşlar sanırım bir görselden dolayı, buradaki görselin boyutundan dolayı sanırım ufak bir kasma oluyor. 13 olarak bulduk. Peki daha sonra 1'in ve 3'ün karelerini alacağız. 1'in karesini alıyorum. Artı, evet, 3'ün karesini alacağım. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9, 9 1 daha 10 eder arkadaşlar. 10 sonucuna ulaştım. Peki 10'da da 1'in karesini ve 0'ın karesini daha sonra alırsam 0'ın karesi 0 eder, 1'in karesi de 1 eder. 1 sonucuna ulaştık. Demek ki 32 mutlu bir sayıymış. Gerçekten güzel. O zaman birinci kapımızdan da 32 girebilir. Peki girme olasılığını soruyor. Girebildiği kapı sayısı 2. O zaman toplam kapı sayısı 4 olduğuna göre 2 bölü 4 olacaktır arkadaşlar. O da bakıyorum şıklarda yok. Sadeleştiriyorum. 1 bölü 2 sonucuna ulaşıyoruz. Evet. Cevabımız B olacak. Geldim 6. soruya.